İnsan 20 gün, 30 gün açlığa dayanabilir, 3 gün uykusuzluğa dayanamaz. Şunu bir kenara yazalım. Uyku düzensizliği, gıda düzensizliğinden daha tehlikelidir. İnsan bir sandviçle 10 gün yaşayabilir ama başını toprakta olsa bir yere koyup 2 saat uyumadan ayağa kalkamazsın. Uyku büyük bir nimettir, büyük bir imtihandır. Yaşadığımız zaman da geceleri aydınlatmaya çalışma zamanıdır. Allah Gökteki güneşi söndürüyor, insanlar dinlensin, istirahat etsin diye insan yedek güneşler üretiyor ayakta kalmak için. Bir nevi yarasaya çevirdiler bize. Ne gecemiz belli, ne gündüzümüz belli. Hatta gece televizyon istemek, vakit harcamak daha zevkli oluyor. Ticaret merkezleri, duyuyorum gece yarılarına kadar dolu oluyormuş. Uyku, sağlığımızın en temel ihtiyaçlarından birisidir. 7 saat, Huzurlu uykuyu yamayan birisinin aç kalandan fazla stresi vardır.